Arkadaşlar bugün seninle birlikte ne yapacağız? Bugün seninle birlikte yirmi dört saat köyde kalacağız. Şöyle birazcık iksir içeyim yoksa kötü olur. Bu şey birazcık kötü olabilir bu video. Evet arkadaşlar, bugün seninle birlikte köyde yirmi dört saat geçireceğiz. Yani bir gün. Bir gün köyde nasıl bir gün geçireceğiz? Nereye? Nasıl geçireceğiz? Nasıl ama? Hiç bilmiyorum. E, o zaman arkadaşlar birinci köyden başlayalım, böyle gezelim. Tarlalar var her köyde olduğu gibi. Ee, şöyle ee, ya arkadaşlar burada bir de inekler var. Burada bir de buğday buğday tarlası.
Ne inek mi?
Sonra
Buğday, buğday, buğday.
<laughs> buğday. Bu da arkadaşlar burası da ağanın evi. Köyün ağasının evi.
Amlanı.
Ağanın evi. Evet, burası da işte kafe.
Ahim.
Burası da
La geçiririm elmas kılıncımı öldürürüm.
ıı, ıı, arkadaşlar şimdi burası da işte kalabalık gelirsek düğün müğün yapmaya işte yer. Şöyle.
<laughs>
<laughs> Bilmem, belki evlenirim. Ha, biz trollüz. Troll kafa.
Trollface görevlerine devam ediyoruz.
Troll face. <laughs> Evet o arkadaş bakın bu köyün en uzun tarlası herhalde. Öyle diyorlar. Köydeki herkes. Köylüler nerede? Köylüler arkadaşlar şimdi bakın köylüleri.
Köylü, köylü, köylü.
Ne yapıyorlar oğlum lan bunlar? Gelin lan. Gelin lan. Hepinize, hepinize tek atarım.
Köyden çıktın öyle.
Hepinize tek atarım. Hepinize tek atarım lan.
Ben hepinize iksir atarım.
Hepinize. <laughs> Komikmiş ya.
Ben çünkü büyücüyüm. <laughs>
<laughs> Büyücüler. Büyücüler ne yapar? Her türlü iksir atar.
İksir atar.
Evet. İksir, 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 iksir. Hashtag, hashtag iksir.
İşte bu iksir.
Hashtag. Arkadaşlar, aa, aa, köyden çıkmam lazım. Köyden çıkmam lazım.
Ana çıktığımda demin.
Ama neyse o sayılmaz. Çünkü bir şey atacaktım. Ee, arkadaşlar bakın burası daha göl, göl. Buradaki, burası da işte köyün son yeri. Göl, göl.
Merhaba. Ben Trollface.
Orada da troll face. Troll, troll. Evet arkadaşlar burası da işte köyün son yeri. Ama arkadaşlar şimdi e, hangi evde kalacağız? Bakalım, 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 bakalım. Bence <laughs> bilmiyorum hangi evde kalacağız. Bence şu evde kalabiliriz bakın. Bu ev bence güzel. Güzele benziyor. Zaten benim burada amcam yaşıyor. Amca, amca, amca. Ama amcam burada değil.
Amcan nerede?
Amcam Kırcal, Kırcal yani kasabada.
Koya mı gitti?
Yani köyde değil kasabada. Bakın. Arkadaşlar bakın şuradan bütün ay, kasabada dediysem yani şehirde.
Şehir yaktı bizi.
Bakın arkadaşlar buradan şehir. Arkadaşlar bakın şu otel mi atsı a miatsa. Bakın köyden bile daha büyük. Bakın tepeden bile daha büyük. Gördünüz mü? Muhteşem bence.
Arkadaşlar o zaman şimdi şurada bak köprü, buradaki köprü nereye gidiyor? Şimdi soru bu. Burada köprü buraya gidiyor. Ondan sonra zaten oradan da senin kafanın yanına gidiyorsunuz. Gitmemem lazım. Yoksa eğlenirim. Yoksa bu challenge biter.
Canım zaten bitmiştir.
Bitmemiştir. Git lan koyun git. Sen her yeri yiyorsun. Durun şu. Aa, bakın köylüler işte burada arkadaşlar.
Hep
Bakın köylüler hep suyun yanında su içiyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Akşam altına yapmazlar inşallah. Evet evet evet. Arkadaşlar bakın burada da dağ kadar var. Aa, bakın burası da köyün çıkmak için, gözetlemek için dağısı.
çok heyecanlıyım. Çıkmaz sokak.
Çıkmaz sokak. Çıkmaz sokak iyiymiş ha. <laughs> Laf buldum. Yeni laf. Çıkmaz sokak. Ha, o zaten çoktan var o laf. Ama bence şimdi havalı gözüküyor. Havalı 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 havalı. Bakın arkadaşlar burası daha az. Burada arka tarafta, köyün arka tarafında, yani uzak tarafında daha az evler var. Ama bakın burası merkezde.
Ben artık örümcek adamım.
Merkezde ise bakın merkezde merkezde ise
Merkez merkez uçarlar herkes.
<laughs> arkadaşlar ama bakın merkezde çok daha fazla var. Neden? Neden? İşte ben de bu soruyu bilmiyorum. Neden?
Çünkü ben örümcek adamım.
Çünkü daha çok yapmışlar. Bunun çapa lazım. Çapa çapa. Çapa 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 çapa.
Çip.
Oğlum bu <laughs> ha, bu çapa şey yapıyor. Unutmuşum ha. Unutmuşum ha.
Çapa değil çip.
Chips. Chips. Chipsy. Chipsy. Şöyle bakın arkadaşlar. Şimdi bu küreği alacağız. Kürek. Fıçık fıçık fıçık.
Ağaç yok.
Atıyorsun, evet biliyoruz. Arkadaşlar burada
Örümcek adam olarak şokeri alt edeceğim. İşte Venom'da.
benim burada şimdi ne yapmamız lazım? Bu bu evlerde neden hiç sandık yok?
Demek ki koyma işte.
Ne? Demek ki evde hiçbir şey olamaz. Hayır. Hayır. <gasps> Az kalsın gidiyordum ha. Eğleniyordum. Buraya köy. Ben ben her yere bir şey atıyorum arkadaşlar. Ben çünkü bir tane elimin boş olmasını istiyorum. Hep böyle vurasım var insanlara.
Video, video, video.
Pat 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 diye. Bakın bakalım arkadaşlar şimdi burada ne yazıyor? Merkez dedim bakın arkadaşlar burası merkez tarafı. Ha ha ha.
Merkez, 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 merkez.
Destek. Bakın.
Lisansı herkes. Yeni karakter herkes.
Hmm, durun ak akşam ışığı, evet arkadaşlar bu akşam ışığı.
Ua.
Akşam ışığı bu arkadaşlar.
Aa, kalbim.
Bakın burası da mağara gibi bir şeye benziyor.
Benim kalbimden vurdunuz lan.
Evet arkadaşlar bakın. En uzun tarlasını göstermiştim. Arkadaşlar o zaman ben biraz sonra geleceğim.
Değil mi?
Evet arkadaşlar bakın daha Tarman'dayız. Woo, uçtum evet arkadaşlar, ben süper güçlüyüm. Bende süper güçler var. Bende süper güç.
Bende daha gücü var.
A gücü var. Evet, A gücü var. A gücü var. Arkadaşlar bakın bu ağaçlar ise bu köyde muhteşem ya. yirmi dört saat başlığı başlığı şöyle koyuyorum ya. yirmi dört saat köyde köyde kaldım. <laughs> Başlık şöyle olsun bence. yirmi dört saat köyde kaldım. <laughs>
yirmi dört saat köyün dışına çıktım.
Hayır, bence köyde kaldım daha mantıklı.
Çıktım da aman.
Oo. Arkadaşlar o zaman ben sizi bakın arkadaşlar bu köyde akşam olunca muhteşem bir manzara oluyor. O zaman arkadaşlar birazcık akşama yaklaşsın hava, o zaman ben yine açacağım. Evet arkadaşlar bakın hava birazcık kararıyor. Kararıyor. O zaman evet bakın arkadaşlar ne kadar çok kararıyor.
Ne kararıyor mu?
Işıklar artık belli oluyor.
Evimin içinde zombiler doğmuş.
Arkadaşlar bakın şimdi bakın bu evin içindeki ışık bakın ne kadar yansı yapıyor dışarıdan.
Gel lan döveceğim sizi. Gelin lan döveceğim.
Bu bu.
Gel lan. Gel lan.
Arkadaşlar şimdi akşam manzarasını size izleteceğim.
Allah.
Ama nereden? Ne bilirsiniz? Ben burada hep uçuyordum ama söz arkadaşlar.
Ne bilirsiniz ki?
Söz arkadaşlar şimdi şimdi uçmayacağım, merak etmeyin. Hiç uçmayacağım artık.
Ben uçacağım.
Ama bu bölümde hiç uçmayacağım, merak etmeyin. Arkadaşlar daha nerede yirmi dört saat kalayım söyleyin bana. Yorumlara yazın. Aras belki yazar. Siz de yazın mutlaka.
Yazdım.
<laughs> Arkadaşlar, ay uçmayacağım dedim ama maalesef uçuyoruz. Ne yapalım?
Koşuyor yıldızlarımız dezerfaya.
Aa, be, arkadaşlar şu manzaraya bir bakın. Şu gün batımına, şu da gün gün çıkışı.
Bakamıyorum şu an.
<laughs> Şaka şaka. Gün ba gün gün batımı ve burada da ay.
Gün çıkar mı lan?
Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Güneş mi ay mı?
Ay dede.
Bence güneş.
Nasıl yani?
O zaman arkadaşlar gidip aa, aa, ağrıdı ya. Ah.
Nerede la? Düştün mü?
Ağanın evinde kalmayacağım, merak etmeyin. Aa, aa yoksa bizi gebertir. Burada. Burada. Arkadaşlar o zaman ben uyuyacağım. Arkadaşlar sonunda sabah olmuş. O zaman bari son arkadaşlar son beş dakikamız kaldı ve beş dakika sonra yirmi dört saatimiz bitiyor.
İşte.
Son beş dakika. Arkadaşlar o zaman ben beş dakika sonra geleceğim. Arkadaşlar aradan birazcık geçti. Son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ve dans et.
Arkadaşlar ve bitti. Taksit mi? <laughs> Ne taksit oğlum? Arkadaşlar ve bay bay diyoruz köye.
Dans dans.
Wow.
Bay bay.